E, muhtemelen on gibi. Zaten buraya gelmişler, oraya geldi. On yirmi geçiyordu, bilmem nereye geldiklerini.
Çorum'da bir iş yeri kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce pompalı tüfekle kurşunlandı.
He, sen, sen, bir de, bir de olaya tanık olan arkadaşlar gelsin hemen alalım.
Olay Küçük Sanayi Sitesi yirmi birinci Cadde'de meydana geldi. Cadde üzerinde bulunan bir iş yerine kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce pompalı tüfekle ateş açıldı. Silah seslerini duyan vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ekibi sevk edildi. Olayda ölen ya da yaralanan olmazken saçmaların isabet ettiği iş yerinin camları kırıldı. Polis ekipleri kurşunlama olayını gerçekleştiren kişilerin yakalanması için çalışma başlattı.